Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 6 Kasım Cumartesi Amerika Del Mar yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, yine bugün birbirinden zevkli ve tamamının şu anda programdaki 9 koşunun 9'unda grup 1 yarış olduğunu belirteyim arkadaşlar. Yani yüksek kapasitede. Gerçi tabii yurt dışında da hemen hemen dünyanın her tarafından da safkanların buraya geldiğini görüyoruz. Bir gün öncesinde tabii iki yaşlara biraz ağırlık verilmişti. Altılı tutturduk ama para vermedi. İşte bir iki tane safkan orada bir ikincilik yapan safkanlardan biri yıkılmış olsaydı inanın bu dünkü altılı bile hemen anında 2-3 milyarlara bile çıkardı. Ama nasip işte, olmayınca da olmuyor. Bugün çok favoriler var. Çok direkt safkanlar var ama yıkılır mı? Yıkılabilir çünkü tarihte daha belki yıllarda da gördüğümüzde bayağı yine aynı böyle programlar karşımızda. Tabii böyle büyük ikramiyelerin de düşmanı çok olur. O yüzden yani buradaki hani 30 lira 40 lira ganyanlık atlar bile inanın kalite atlar. Yani burada her türlü şansları az da olsa var ama var yani, onu bilin. Çünkü hani bu kesinlikle olmaz diye şey yapmayın. Hepsi de çünkü özel safkanlar. Ben o yüzden bugün programda biraz alternatiflerin bol oldu. Ama tabii ki nerede kimi tek atabiliriz, kimin yanına neyi yazabiliriz? Ben en azından detaylı olarak sizlere açıklamaya çalışacağım. İnşallah güzel bir keyif alırsınız diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Hemen yarış programını açacağım. Tabii arkadaşlar pazartesiden itibaren yine üyelere özel yapacağım. Bunu da belirteyim. Artık kanala bir üyelik de hani hak ediyorumdur muhakkak. Sizlerden de en azından böyle bir güzel bir şeyler bekliyorum. Gelelim birinci koşuya. Saat 22.05'te başlayacak birinci koşumuz. Tabii yurt dışında Amerika'da bu dördüncü koşu olarak geçiyor. Ondan evvelki 3 yarışı almamışlar. Tabii normal olarak almamışlar. Çünkü son koşu bir Breeders' Kupası klasik koşusu var. 22.05'te başlayacak olan bu grup 1 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Burada gördüğünüz gibi 5 nolu safkan çok direkt bir safkan olarak çıkmış. 4 bölü 6 yani 0.5 gibi bir orana sahip. 6 nolu safkan 2,5 liralık orana sahip. Çoğu yerde 2 lira veren de var. 4 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 16 lira ve 1 nolu safkan da 50 lira gibi orana sahip. Yani burada 5 safkan var. Bir yarıştan çıkmış bir tanesi. Bakalım kimmiş bu? 2 nolu safkan yarıştan çıkmış. En azından bunu belirteyim burada. 2 nolu safkan koşmuyor arkadaşlar. Benim burada da tabii ki 5 nolu Gamine, bir Into Mischief temsilcisi olan safkan John Velasquez'e start alıyor ve göstermiş olduğu performanslara göre kazanması en normal sonuç. Bir Bob Baffert gibi yani dünyanın ünlü antrenörlerden birisi. Genelde bu Kaliforniya kesiminde antrenörlük yapıyor. Yani Daha doğrusu Santa Anita Parkı ve o civarlarında. O yüzden bu safkan bir aksilik olmadığı takdirde kazanması en normal sonuç olur. Son 5 yarışın üst üste kazanan bir ismi. Ama bu safkanı tek atamayıp yanına rakip derseniz ben Altınoğlu Bella Sofia, bu Avison Patriot'un güzel temsilcisinde Louis Sainz startında bir yarış ikincilik var. Yine grup 1, grup 2 kazanmış bir isim. Yani koşmuş olduğu yarışlar bayağı kalite. Ben o yüzden eğer 5'i yıkarsanız yani bana göre Altınoğlu Bella Sofia en ciddi rakip konumda. Ama 5 önce 6 daha sonra şans gördüğüm isim olacak. Günün ikinci koşusuna geldik. Breeders' Kupası Turf Sprint. Ben en azından bunları söyleyeyim de grup 1 olarak söyleyeyim. Bir grup 1 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik yarışı. Evet, bir sprint yarışı. Burada 18 safkan var ama bayağı çıkanlar var galiba. Ben öyle biliyorum. Burada en azından program arasında oranlarda büyük ihtimalle belli olur. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranların açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi oranlarımız açılıyor. Burada 3 nolu safkan 3 lira. 2 nolu safkan 4,5 lira. 4 nolu safkan 6 lira. 10 nolu safkan 8,5 lira. 8 lira diyebiliriz. 1 nolu safkan 8 lira. 9 nolu safkan 9 lira. 6 nolu safkan 11 lira. 5 nolu safkan 11 lira. 11 nolu safkan 20 lira. 14 nolu safkan 20 lira. 12 nolu safkan bir tane bisiklet 18 vermiş. Normal oranı 22 lira 25 lira arasında. Extravagant Kid'in. Daha sonra 8 nolu safkan 33 lira. Bu 16 nolu safkan da burada 20 lira veren var ama 40 lira genelde oranı çıkmış. 7, 15, 18, 17'de işte gördüğünüz gibi 33 lirayla 66 liralık oranlara sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu ikinci koşu için. Arkadaşlar benim sıralamam o şekilde olacak. Ben öncelik 2 nolu Emirati Ana, bir İngiliz menşeli olan bir safkan, bir Şamardal temsilcisi. Şamardal biliyorsunuz aracılardan da Türkiye'de bir koşmuş başarılı bir safkanı vardı. Andre Atzani yine İngiltere'de jokerlik yapan bu Godolphin ekibine ait bir safkan performans olarak yani bu grupta biraz daha ön planda çıkıyor. Çünkü mesafeleri etkili bir ismi. Büyük ihtimalle bir aksilik olmadığı takdirde kazanması bence en normal sonuç olur. 2 nolu Emirati Ana. Yurt dışında şu anda kaçıncı attı? İkinci sırada 5 liralık orana sahip. Tabii ki rakipleri var. Altınoğlu A Case of You, bir Hot Streak temsilcisi Ronan Whelan'la start alan safkan'da başarılı bir yarış sezonu var. Ve koşmuş olduğu yarışlar birbirinden iyi bir grup yarışları kazanmış bir isim. Daha sonra 4 nolu Lee Tunet Dan, bir Grazen temsilcisi Giovanni Franco ile start alacak olan safkanda çok başarılı bir performansı sahip bir isim. Son bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışın 3'ünü de kazanmış bir isim. Daha sonra 3 nolu Golden Pal, bir Amerika'da yarış hayatına devam eden bu Uncle Mo temsilcisi de çok başarılı. Irad Ortiz Jr. start alıyor ve şu anda gördüğünüz gibi favori konumda olan bir isim. Hem yurtta hem burada hem de Amerika'da. Yani başarılı yarışları olan bir isim.
12 nolu Extravagant Kid. Bu bayağı bir sürpriz şu anda Türkiye'de de yurt dışında da. Kiss the Kid'in güzel temsilcisi. 8 yaşındaki bu safkan Ryan Moore'la start alıyor. Bu safkanın Dubai'de de başarıları var. Grup 1 yarışları kazanan bir isim. Yani koşmuş olduğu gruplara göre burada kesinlikle ihmal, bence kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Çünkü bu safkan bana göre geliri var. Bir de son olarak da ben bir nolu Glass Sleepies, Dream Ahead temsilcisi Tom Evans'la yine göstermiş olduğu performansıyla yine şans verdiğim diğer isim olur. Buraya biraz 6 at olarak gördüm. 2, 6, 4, 3, 12, 1 benim buradaki sıralama bu şekilde arkadaşlar. Yani biraz sürpriz gibi gözükse de bence bu altılı bugün burada biraz patlayabilir. O yüzden benim bu safkanları biraz ön planda tutuyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldik. Breeders' Kupası 4 Mile, yani yine grup 1 yarış 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışına 8 safkan arasında koşacak olan bu yarış aynı zamanda 7'li plase 3'lü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Tabi burada çıkanlar da olacak. Bunu da belirteyim artık arkadaşlar. İkinci koşu için söylüyorum. Evet, oranlarımız açıldı yine. 5 nolu safkan 8 bölü 11, 4 bölü 6, yani yine 0.5 gibi bayağı yüksek bir orana sahip. 1 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 16 lira, 2 ve 7 nolu safkanlar da 25'er liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim burada. Ben de yurt dışında da olduğu gibi Türkiye'de bayağı bank olmuş. Turbo koşuyor sanki. <laughs> 5 numaralı Life is Good. Into Mission temsilcisi Irad Ortiz Jr.'la bu Todd Pletcher arasındaki bu safkan zaten koşmuş olduğu 4-5 yarışın 4'ünü kazanmış, birinde ikincilik yapmış. Bayağı başarılı bir safkan. Yani bir aksilik olmadığı takdirde yine kazanması bence en normal sonuç olur arkadaşlar. Yani bugünün haklı olarak bir banko adaylarından birisi. Yani bu safkanı da tek atabiliriz. 7'li plase ve 3'lü ganyanımızda tabii 6'lı ganyanın da 3. ayağı oluyor burası. Ama rakip arıyorsanız da ben bir nolu Silver State'yi vereceğim. Bu Heartsbone temsilcisi Ricardo Santana Jr. en azından performansı yine iyi. Grup yarışlarında başarılı olmuş bir isim. Ama 5 bayağı ön planda. Rakip de isteyenler için de bir nolu Silver State'yi değerlendirebilir arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldik. İkinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Breeders' Kupası Phil and Mary Trophy. Bir grup 1 yine dişilere ait. 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre çim yarışı. Bu biraz mesafe tabii ki uzadı burada. Evet, burada da 12 safkan var. 2 ve 3 numaralı safkanların da ekür olduğu bir yarış. Hemen programımıza bakalım arkadaşlar. Tabii oranlarımıza bakalım. Bakalım oranlar ne alemde.
Evet, oranlarımız açıldı şu anda. 6 nolu Safkan 3 lira orana sahip. 8 nolu Safkan 3,5 lira. 7 nolu Safkan 4 lira. 12 nolu Safkan 5 lira. 4 nolu Safkan 8,5 lira. 2 nolu Safkan 12 lira. 1 nolu Safkan 16 lira. 3, 9, 10, 11, 5 de 25 lirayla 66 lira arasında orana sahip. <clears throat> Evet, günün tabii ki 4. koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı olan bu koşu da yine zor bir koşu. Tabii ki çim yarışları gerçekten birbirine zor. Yani sadece çim değil, bütün yarışları zor. Ama burada 6 nolu Love. Bu Galileo temsilcisi Ryan Moore'la start alacak olan bu safkan bu gruptan bir adım da olsa bence ön planda tutulması gerekir. Koşmuş olduğu yarışlara göre, performansına göre bu grubu biraz sırıtıyor. Yani kazanması bence en normal sonuç olur. Banko olarak geçebiliriz arkadaşlar. Ama tabii ki riskli mi? Riskli ama her şey riskli. Ben de çok ön planda. Yani en az rakiplerinin dediğim gibi önünde olan bir safkan. Eğer bu safkana tek ciddi rakip arayanlar için bence bu 8 nolu Love is Only You, bir Deep Impact temsilcisi, bir Japon orijini, Japon yadan getirilen bir safkan Yuga Kawada. Oranın en azından bilen bir jokeyi. Bu safkanın da koşmuş olduğu yarışlar zaten birbirinden kalite. En son Dubai'de o büyük ikramiyeli yarışta, çim yarışında kafa burunun üçüncülüğü olan bir isim. Yani grup yarışında. Daha sonra bu bizim Hong Kong'da Sheen Time bir yer var. <laughs> Neresiyse işte. Hani orada bayağı 600-700 bin dolarlık bir yarış mı? Vallahi ben tam şey yapamadım ama yani o yarışı da kazanan bir isim. Yani boş bir safkan değil, uzayan mesafelerin çok etkili bir ismi. Sonlarda çok etkili gelen bir isim yani. O yüzden ben eğer 6'ya tek bir rakip arayanlar için bence 8 çok ideal bir safkan. Ama tabii bu ikilinin dışında biraz kötü koşmalar halinde o zaman çarşı karışır. O zaman kimleri yazabiliriz? Yani bu ikilinin dışında en azından sürpriz arayışına girmek isteyenler için de bu 12 no Audaria, bir Wotton Bassett temsilcisi William Buick gibi usta jockey ile start alacak olan safkanda performansı bayağı üst seviyede ve koşmuş olduğu yarışlar hemen hemen hep grup yarışları. Yani orada başarılı olmuş bir isim. Kesinlikle bence burada devreye girer. Daha sonra 4 nolu Roy, bir Fransız menşeli bir Terry Torres temsilcisi Maxi Guyon gibi yine Avrupa'nın ünlü jokeylerinden birisi olan bu jokeyleri start alacak olan bu safkanda son kazanmış olduğu yarış yine grup yarışları ve bir de 7 nolu Warlike Goodness, bir English Channel temsilcisi olan bu safkanda Julien Laperouse start alıyor ve bu yıl Amerika'da koşmuş olduğu son 5 yarış, yani Amerika'da koşmuş olduğu bu yılki koşmuş olduğu yarışının son 4 yarışını kazanan bir isim. Yani çok formda, şu anda favori konumda olan bir isim. Ama ben 6'yı en az bir adım da olsa ön planda tutuyorum. En ciddi rakip konumunda 8'i tutuyorum. Ama bu ikinin dışında sürpriz ve genişletmek isteyenler de 12, 4 ve 7'yi de kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Günün 5. koşusuna geldik.
Breeders' Kupası Sprint. Bir grup 1 yine 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışın da tabii ki birbirinden zevkli bir yarış olacak bu. Hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Tabii bir de çıkanlar olunca burası biraz daha şekillenir diye düşünüyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi 2 nolu safkan çoğu yerde bahisleri kapatmışlar. Ama verenler de 10 bile 11 yani 1 lira gibi orana sahip. 2 nolu safkan. Daha sonra 9 nolu safkan geliyor. 5,5 liralık 6 liralık orana sahip. 1 nolu safkan 9 lira. 8 nolu safkan 9 lira. 5 nolu safkan 9 lira. 3 nolu safkan 16 lira. 6 nolu safkan 16 lira. 4 ve 7 de 40 liralık orana sahip arkadaşlar. Hemen 5. koşuya geldik. Arkadaşlar ben buradaki en azından bu 2 nolu Jack's Warrior, bu Meclis Music temsilcisinin Joel Rosario ile start alıyor. Yani göstermiş olduğu performansa göre bu grubu bence geçmesi en normal sonuç olur. Zor koşu tabii ki, hepsi de birbirinden kaliteli safkanlar. Ama 2 nolu safkanın ben kazanmasını bekliyorum. 2 nolu Jack's Warrior, Joel Rosario ile benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar. Hem birinci altılı ganyanın bankosu oluyor hem de ikinci altılı ganyanın bankosu oluyor bende. Yani tek altılı, tek banko ile geçeceğim ama öbür ayaklar dediğim gibi azalatla geçebilirsiniz. Alternatif bankolara da değerlendirebilirsiniz. Değişik alternatifler sunabilirsiniz arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldik. Breeders' Cup Mile. Bir açık yine grup 1, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusu. Evet, 1 mil yarışı. Burada baktığınız zaman 16 safkan var. Ekürler de biraz bol. 1 ve 3 nol safkanlar Godolphin ekürüsüne ait. 4 ve 10 nol safkan Peter Brandt ekürüsüne ait. 7 ve 14 nol safkan da Bon Chance Farm, yani bir çiftlik işte onun ekürüsüne ait bir isim. Tabii burada hemen oranlara bakacağız. Öncelikli olarak. Evet, oranlarımız açıldı. Burada 3 nol safkan 2.25 orana sahip. 6 nol safkan 5 lira. 9 nol safkan 8 lira. 1 nol safkan 9 lira. 12 nol safkan 12 lira. 2 nol safkan 12 lira. Evet, 12 nol safkan 12 lira dedik. 2 nol safkan aynı şekilde yine 12 lira diyebiliriz. 10 nol safkan 14 lira. 7 nol safkan burada görüyorsunuz 12 lira veren var. 16 lira veren var. 11 nol safkan 16 lira, 15 nol safkan 16 lira, 4, 14, 5, 13, 16 da 20 liradan başlayan oranlara sahip.
Hemen programımıza geçtik. Benim de burada önceliği Godolphin ekürüsünü alan 3 nolu Space Blues. Hem ekürü avantajına sahip bu Dubawi temsilcisi William Buick'le kazanmış olduğu son iki yarışı zaten grup yarışları. Bence de burada normal şartlar altında kazanması gerekir. Şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Yani bir aksilik olmadığı takdirde bu kalabalık grupta olsa bu mesafeyi çok seven bu ismi ben kazanmasını bekliyorum. Ama alternatif banko olarak geçebiliriz küçük ve risk sevenler için. Ama yanlar illa ben 1-2 safkanda geçebilirim derseniz bana göre öncelik rakibi 9 nolu Mother Earth olacak bu Zofani temsilcisi Ryan Moore ile bu Aidan O'Brien gibi usta bir antrenörün elinde olan bu safkan. Koşmuş olduğu yarışlar iyi. Bakmayın handikap puanı biraz düşük gibi gözükse safkan kalite biraz da sürpriz çıkmış bu isim. Bence iyi oldu. Daha sonra bir de 6 nolu Mo Forza bir Uncle Mo temsilcisi Flavien Prat'la start alan safkanda son 4 yarışı kazanan bir isim. İşte gördüğünüz gibi ortada bir tane 9'unculuğu var. Ama çok formda bir isim. Yani 3 önce 9-6 bana göre öncelik rakipleri. Ama sürprize gidelim derseniz de böyle biraz daha kalabalık yapabilirsek 12 nolu Purse Galore bir Invisible Spirit temsilcisi Billy Lee ile start alacak olan safkanda performansı bayağı iyi. 10 nolu Blowout ekürü avantajına sahip. Dansil'in güzel temsilcisi Joel Rosario ile start alıyor ve çok formda bir safkan. Chad Brown gibi usta antrenöründe. Bir de yedekler kısmında olsa da ben bu safkanın yarışlarını beğendiğim 15 nolu Real Apple bir CDS temsilcisi olan safkanda Shane Foley ile kesinlikle ihmale gelmez. Koşması halinde kesinlikle kuponlara yazın arkadaşlar. Bu safkan boş bir safkan değil. Bayağı başarılı olan bir isim. Ama önce 3. En ciddi rakip olarak 9-6, daha sonra da 12, 10 ve 15 olarak önereceğim bu koşu için. Günün 7. koşusuna geldik. Evet, Breeders' Cup Distaff. Bir grup 1 yine dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metrelik kum yarışına. Burada da 11 safkan arasında koşacak bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, oradan açılmasını bekliyoruz. Evet, bizim meşhur Letruşka koşuyor bu ayakta arkadaşlar. Altınoğlu Letruşka 1.50 gibi orana sahip. 3 nolu safkan 5 lira. 2 nolu safkan 6 lira. 8 nolu safkan 6 lira. 1 nolu safkan 9 lira. 5 nolu safkan 10 lira. 11, 9, 4, 7, 10 da 20 lirayla 50 lira arasındaki oranlara sahip. Hemen programımıza geçelim. Bu önemli koşuda 1 milyon 260 bin dolarlık birincilik ikramiyesi olan bir yarış.
Tabi burada meşhur Altınoğlu Letrushka koşuyor. Bu Super Saver temsilcisi Irad Ortiz Junior'la zaten son 4 yarışını Irad Ortiz Junior'la koşup 4'de grup 1 yarışı ve bu mesafelerde 1800 ve 2000'lerde başarılı olmuş bir isim. Buradaki çoğu rakibin de geçmiş bir isim arkadaşlar. Ben yine bugün yine yarışın en önde gelen ismi olarak hani kazanmasını bekliyorum. Altınoğlu Letrushka'dan bir birincilik daha yazmasını bekliyorum hanesine. O yüzden benim bugün yine alternatif bir banko adayım olacak ama ben de çok ön planda olduğunu belirteyim. Ama tabii ki rakipler kuvvetli rakipler, boş rakipler de yok. Eğer bu altıyı yıkmak isteyenler için, rakip arayanlar için de sıralayacağım rakipler şunlar bana göre tabii ki. Önce 3 nolu Malat Hat ve Curran temsilcisi John Velasquez'e start alan safkan'da bayağı güzel başarıları olan ve grup yarışında kazanan bir isim. 8 nolu Shedaras ne bu? Shedaras Devil. Bir Dara Devil temsilcisi Florent Jorax'la start alan safkan'da tabii başarılı bir kısrak ama tabii ki Letrushka'ya geçilmişliği var ama tabii bu her zaman geçilecek anlamına gelmesin. Daha sonra bir nolu Private Mission, bir Into Mission temsilcisi Flavien Prat'la start alıyor. Gördüğünüz gibi 5 yarış koşup 4'ünü kazanmış bir isim. 2 nolu Royal Flag, bir Candy Wright temsilcisi Joel Rosario start alan safkan'da yine Joel Chad Brown gibi usta antrenör elinde olan safkan'da yine grup yarışlarında başarılı olmuş bir isim. Yani 6 nolu safkan bende bayağı birkaç adım da olsa ön planda normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum. Ama rakip arayanlara da 3-8, 1-2 sıralamasını vereceğim. Geldik günün 8. koşusuna. Evet, önemli koşulardan birisi. Hepsi önemli de bu Breeders' Cup Turf. Yani çim yarışı grup 1, 3 ve yukarı İngilizlerin 2400 metrelik uzun mesafeli çim yarışı. Evet, burada bayağı kalabalık safkanlar var. 18 safkan şu anda gözükenler. 1 ve 5 nolu safkanlar ekürü, 7 ve 10 nolu safkanlar da ayrı bir ekürü arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Hemen oranlara bakalım. Bu 2400 metre mesafeli yarışın oranları nasılmış? Evet, oranlarımız açılıyor. 13 nolu safkan 1.50 gibi orana sahip. 12 nolu safkan 6 lira, 10 nolu safkan 6 lira, 7 nolu safkan 9 lira, 9 nolu safkan 12 lira, 8 nolu safkan 16 lira, 11 nolu safkan 16 lira, 15 nolu safkan 25 lira, 20 lira veren de var genelde. 14 nolu safkan da aynı şekilde 16-18 lira, 22 lira veren var. 1 nolu safkan 20 lira, 17, 5, 16, 4, 6 ve 18 nolu safkanlar da 33 lirayla 50 lira arasında orana sahip. Hemen geçiyoruz bu altılı ganyanın 5. ayağı. Tabii ki yarış 8. koşu. En azından koşu olarak söyleyeyim. Benim burada sıralama şu şekilde: yurt dışında ve Türkiye'de de favori konumda olan isim olan 13 nolu Tarnava. Bu Şamardal temsilcisi Colin Keane'le Bana göre de tabii ki yarışın bayağı ön planda olan bir ismi, grup yarışlarında başarılı olmuş bir isim. Yani kazanması bence en normal sonuç ama ciddi rakipleri var. Öncelikli olarak ekürü avantajıyla koşacak olan bir Godolphin ekürüsüne ait 10 nolu Yibir. Bu Dubai temsilcisi William Buick ile start alıyor ve yine başarılı grup yarışları kazanan bir isim. 12 nolu Teona bir CD Stars gibi kalite bir orijine sahip. Anneden de bir Auto Reset temsilcisi olan safkanda David Egan'la bu yarışa geldiler. Yine son iki yarışı kazanan, grup yarışında başarılı olan bir isim 12 nolu Teona ve 15 nolu Bolshoi Ballet. Bir Galileo temsilcisi Ryan Moore'la start alan safkanda. Tabii Ryan Moore şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada 15 nolu ve 14 nolu safkanlara biniyor. Yine ikisi de Aidan O'Brien'e ait. Hani 15 çıkar da 14 koşarsa 14'ü dahil edebilirsiniz arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Çünkü yedekler kısmında bu safkanların çoğu da ondan yana. Ama 15 nolu Bolshoi zaten yarışını seyrettiniz. Yani bu Amerika'da yarış kazanıp iki yarışında dördüncülük elde etmiş bir isim. O yüzden bence kuponlara dahil etmekte fayda var. Bu safkan en azından bu pisti tanıyor. Hani 13, 10, 12, 15 ben bayağı bu 4 safkan arasında görüyorum. Sizler de bu şekilde öneriyorum arkadaşlar. Gelelim günün en önemli koşularından birisine. Son koşuya ve Breeders' Kupası Klasik. Bir grup 1, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışı 3 milyon 780 bin dolarlık birincilik ikramiyesi olan bir yarış. Tabii dördüncü bile 420 bin dolar aldığına göre artık ne kadar değerli bir... Gerçi buradaki 9 safkanın 9'u da ikramiye alıyor da tabii ona göre bir derecelendirme yapıyor. Evet, 9 safkan arasında koşacak olan bu klasik koşumuzun final yarışımızın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. Evet, Godolphin ekürisine ait olan 4 nolu Essential Quality 2,5 lira orana sahip. 5 nolu safkan 2,5 lira orana sahip. Eşit yani ikisi de. 3 nolu safkan 4 lira. 8 nolu safkan 6 lira. 9 nolu safkan 10 lira. 6 nolu safkan 10 lira. 1, 2 ve 7 nolu safkanlar da 25 lirayla 66 lira arasında orana sahip. Hemen bu günün en önemli koşusuna geldik. Şu anda Türkiye'de AGF'lerde ikinci sırada olan bu Godolphin ikisi olan 4 nolu Essential Quality. Bu tapetin güzel temsilcisi, güzel eşkalli bir safkan olan bu safkan Luis Saez'e bana göre birincinin en güçlü adayı. Şu anda favori konumda olan bir isim de zaten grup birleri hep kazanan bir isim. Hani rakip olarak gözüken ama şuradaki dördüncülüğünde, yani şu birinciliğin önündeki dördüncülüğünde 4 nolu Essential Quality ile beraber koştular. 2400 metrelik miydi? Öyle bir uzun mesafeli bir yarışta. O gün Essential Quality birinci olduğu yarışta bu Night Go dördüncü yaptı. Ama şimdi o gün belki kötü durumu vardır. Ondan dördüncü olmuş olabilir ama zaten arkasından bütün yarışları kazandı bu isimde. Ama her şeye rağmen ben 4 nolu Essential Quality'nin bugün yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim yine çok ön planda olduğum isim. Aslında ben burayı liman olarak görecektim ama hadi bugün çok ciddi bir rakip konumda olan bir isim görünce de en azından rakip olarak da onu önereyim. Çünkü belki burayı rakip yazmak isteyenler olacak çünkü.
O yüzden 4 numaralı safkan benim alternatif bir banko adayım ama kazanmasını bekliyorum. Çok ön planda. Rakip istiyorsanız da şu anda AGF'de olan 5 numaralı Night Koy'da bu partner temsilcisi Oal Rosario ile rakip olarak önereceğim isim olur arkadaşlar. Ha, diğer rakipleri boş mu? Değil ama en azından şu anda iki isim biraz daha ön plana çıkıyor. Ama ben 4'ten yanayım. Kazanmasını bekliyorum. 5'te rakip olarak öneriyorum arkadaşlar. Gelelim günün şablona. Hemen şablonumuzu yeni teknikle burada yaptık arkadaşlar. <coughs> Bu şekilde verdim ben size. Bir arkadaşımız yorumlarda yazmış. En azından gözleri iyi görmeyen arkadaşlarımız için de sesli olarak söylersen diyor. Seviniriz dedi. Söyleriz tabii ki, neden olmasın. Birinci koşu 5 alternatif bir banko adayım. Kazanmasını bekliyorum. Rakip 6. İkinci koşu 2, 6, 4, 3, 12 ve 1. Üçüncü koşu 5 yine kazanmasını beklediğim bir alternatif banko adayım. Büyük ihtimalle kazanır diyorum. Ama rakip isteyenlere de 1 nolu safkan olarak öneriyorum. Dördüncü koşu 6 yine kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakip konumunda 8. Sürpriz arayanlara da, genişletmek isteyenlere de 12, 4 ve 7 olarak öneriyorum. Beşinci koşuda 2 nolu safkan Bankom. Altıncı koşuda 3 yine kazanmasını beklediğim bir isim. Çok ön planda 9 ve 6 en ciddi rakip konumunda ve sürpriz ve genişletmek isteyenlere de 12, 10 ve 15 olarak öneriyorum. 7. koşu 6 yine benim kazanmasını beklediğim, bayağı ön planda tuttuğum bir isim. Ama rakip isteyenlere de 3, 8, 1 ve 2 olarak öneriyorum. 8. koşu 13, 10, 12, 15. Son koşu 4 kazanmasını beklediğim isim. 5 de rakip arayanlar için önereceğim isim olur arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.